Bu kardeşimiz, mümin kardeşimiz elini uzatıyor, aynı zamanda gönlünü uzatıyor.
Evli ve bir çocuk babası olan, aynı zamanda eşi dokuz aylık hamile olan kayıp balıkçı Mümin Akgün'ü arama çalışmaları devam ederken köyünde gıyabi cenaze namazı kılındı.
Bu kardeşlerimizi Allah rahmet eylesin inşallah. Gıyabında Peygamberimizin de uygulaması olduğundan dolayı biz de bu şekilde bu artık gözümüzün önünde olmayan ama kalbimizde ve gönlümüzde yaşayan mümin kardeşimiz için gıyabi namazını kılacağız. Bu şekilde artık teselli bulacağız. Allahu Ekber.
Gıyabi cenaze namazını Erdek Müftüsü İsmail Yalçın kıldırdı. Yalçın, denize düşen kurtarma personeli kurtuluş mücadelesi içerisinde bir çare arıyordu. Kendisine kurtulabilmesi için bir elin uzanmasını bekliyordu. Bu esnada mümin kardeşimiz el uzattı. Aynı zamanda gönlünü uzattı dedi. Kılınan gıyabi cenaze namazına Erdek Belediye Başkanı Hüseyin Aysan, İl Genel Meclis Üyesi Hikmet Onay, Erdek Merkez Komutanı Necmettin Sarı, Garnizon Komutanı İskender Tunaboylu, Erdek İlçe Jandarma Komutanı Onur Bakırhan ve çok sayıda vatandaş katıldı. Cenaze namazında gözyaşları sel olurken acılı baba Şakir Akgün ayakta durmakta zorlandı. Akgün, oğlunun cennetlik olduğuna inandığını belirterek, "Benim oğlum cennetlik oldu, ben buna inanıyorum ve sizlerden dua etmenizi istiyorum" dedi.
Bir şey yok. Cennetlik oldu. İnanıyoruz, güveniyoruz. Yani arkadaşlar dua edin. Benim istediğim tek şey hepimizden de dua edin. Sayın albayımız da gördük, güzel görüştü albaylarımız, arkadaşlarımız. Ya aramalarımız devam ediyor. Bugün de telefon geldi.